Stratcom Talks programımıza hoş geldiniz.
VoiceOver adlandırılan.
Establish from the
Hilmi Bey, Stratcom Talks'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Stratcom Talks İletişim Başkanlığı bünyesinde yayın hayatına yeni başlayan bir podcast programı. Bizim davetimizi kırmadığınız ve burada bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Stratcom Talks'ta biz genel olarak iletişim stratejilerini, kriz iletişimi, dezenformasyon, kamu diplomasisi gibi gibi alanlarda konuşmalar gerçekleştiriyoruz. Sizin de uzmanlık alanınız kamuoyu araştırmaları. Aslında hem ülkemizde hem dünyada çok önemli bir konu. Türkiye'de de gerçekten çok iyi takip edilen bir alan. Bu alanda sizinle biraz sohbet etmek isteriz. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Direkt şöyle sorarak başlamak istiyorum size. Kamuoyu araştırmaları alanına nasıl başladınız? Sizi bu alana iten, sizi bu alana çeken nokta nedir acaba?
Öncelikle bir harçlık ihtiyacı, üniversite yıllarında öğrenciyken e, anketör olarak başladım. O dönemde uzun sayılabilecek bir dönem anket yaptım. Bir şekilde okul harçlığımı çıkardım ve keyif alarak yaptığım bir işti. Sonra bir baktım ki bu iş benim mesleğim olmuş ve tam otuz yıldır bu işi keyifle yapıyorum. doksan dört seçimlerinde Keçiören bölgesinde orada bir seçim kampanyasının ve seçim araştırmalarının içerisindeyken sonraki süreçte birçok araştırma yaptık ve iki bin on dört yılından beri de çok şükür yanıldığımız hiçbir seçim olmadı. Dolayısıyla bu işin de etik ve nesnel hassasiyetlerini gözeterek yapıyoruz. Bunun da haklı bir gururunu yaşıyoruz diyebilirim.
Kolaylıklar dilerim bu alanda. Peki Türkiye'deki kamuoyu araştırmaları ile alakalı ne düşünüyorsunuz genel olarak güvenilirlik açısından?
İş ahlakıyla nesnelliği gözeterek yapanlar var ama diğer taraftan da bu işi bir manipülasyon aracı olarak kullananlar var. Yani bunların olmadığını söyleyemeyeceğim maalesef. Bu işte nasıl işte post-truth habercilik varsa, post-truth siyasetçiler varsa, post-truth anketçiler ve fake haber gibi fake anketçiler var. Aslında bu, bunların temel amacı işte bir şekilde oy oranlarını pazarlamak ve onun üzerinden de bir menfaat elde etmek olduğunu görüyoruz. Nitekim son seçimlere baktığımız zaman da işte Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın karşısında aday olan Kılıçdaroğlu'nu yüzde altmışlarda gösteren kamuoyu araştırmaları vardı. O kamuoyu araştırmalarının sahipleri şu an Yine e, sanki onlar o oranları göstermemiş gibi ortalıkta dolaşıyorlar, yorum yapıyorlar, anket açıklıyorlar. Elbette kamuoyu araştırmaları da yanılabilir ancak ben bunun bir yanılma değil, bu noktada pozisyon alanların bir kısmının bilinçli olarak kamuoyunu manipüle etmek için bunu yaptıklarını düşünüyorum. Yine aynı şekilde iki bin on sekiz seçimlerinde de farklı sonuçlar yayınlıyorlardı. iki bin on sekizde İYİ Parti'nin oyunu yüzde yirmi iki, yüzde on sekiz gösterenler vardı. Sonra bakıldığı zaman onlar yüzde yüz yanıldılar. Bir araştırma iki puan, beş puan e, hadi yanılabilir ancak iki katı e, yanılıyorsa orada bir e, problem var demektir. Onun içerisinde başka bir şey aramak gerekir. Dolayısıyla bu alanda ciddi anlamda enfekte edildiğini, bir şekilde bir manipülasyon aracı olarak değerlendirildiğini ve bundan birilerinin de bir ekonomik çıkar fayda elde etmeye başladıklarını, çalıştıklarını görüyoruz ve gözlemliyoruz.
Peki sizce kamuoyu araştırmaları toplumun yönlendirilmesinde mi yoksa anlaşılmasında mı daha etkilidir?
Bence anlaşılmasında etkilidir. Ancak evet, kamuoyu araştırmalarıyla bir kamuoyu oluşturabilirsiniz. Bir sosyal konuda oradaki hassasiyetleri ölçersiniz, ona göre bir politika geliştirebilirsiniz. Ama diğer taraftan kamuoyunu yönlendirmeyi amaçlayan çalışmaların aslına bakarsanız etkili olmadığını gözlemledik. Bu sadece son bir iki seçimde gördüğümüz sonuç değildi. İşte iki bin yirmi üç on dört Mayıs seçimlerinde Kılıçdaroğlu'nun işte kazanacağını çok iddialı bir şekilde söyleyenler vardı. Ondan önceki seçimde de efendim İYİ Parti yüzde yirmilerde gösterenler vardı. Hatta iki bin yedilere gittiğimiz zamanda da orada C H P'nin oyunu yüzde otuz, AK Parti'nin oyunu yüzde otuz gösterip işte muhalefetin bir koalisyon hükümeti kuracağını söyleyenler ve benzeri gibi buna benzer sonuçlar servis edenler vardı. Ancak toplum elbette zaman zaman değişebilir. Seçim sürecinde de oy verme davranışı değişebilir. Ama netice itibariyle kamuoyu araştırmalarını kamuoyunu manipüle etmek için kullananların aslına bakarsanız onlara para verenlerin parasını alıp bir şekilde boştan yere harcadıkları bir araca dönüşmüş oluyor. İşin nesnelliğinden ve ahlaki hassasiyetlerden ödün vermeden yapıldığı zaman da topluma anla, anlamak için ve toplumun yararına ya da toplumdaki problem, sorun alanlarıyla ilgili politika geliştirmek için oldukça önemli bir ve ihtiyaç olan bir alan.
Peki dijitalleşme ile alakalı sormak istiyorum size. Dijitalleşme kamuoyu araştırmalarında veri toplama süreçlerini dönüştürdü mü?
Elbette dönüştürdü. Yani bu dijitalleşmeden kendimizi ayrı tutamayız ve bu noktada da araştırmadaki metodoloji de bazen değişiyor. Efendim daha önce kağıt kalemle yaptığımız araştırmalar, hatta o bizden önceki dönemlerde o kağıt kalemle yapılan araştırmaların analizi de büyük zaman alıyormuş. Efendim Programlar yokmuş ve benzeri gibi bir takım zorluklar çekiliyormuş. Ancak şu an geldiğimiz nokta itibariyle kağıt kalemle yaptığımız araştırmalar oldukça az denilebilecek durumda. Araştırmalarımızı daha çok dijital yazılımlarla, telefonla bile yapabiliyoruz. Ancak bunu araştırmaları ya yüz yüze yapıyoruz ya e, telefon destekli bilgisayar kati dediğimiz bir metodolojiyle yapıyoruz. Yavaş yavaş da online araştırmalara dönüyor. Ama hangisi sağlıklı derseniz yüz yüze yapılan araştırmalar daha sağlıklı. Telefonla yapılan araştırmaların da belli hata paylarının olduğunu kabul etmekle birlikte onun da sağlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Biz daha çok aslında bakarsınız hem yüz yüze hem telefonla yapılan araştırma bir hibrit modeli tercih ediyoruz. Bunun yanı sıra bu araştırmaların nicel oy oranlarını gösteren kısmının yanı sıra toplumu daha derinlemesine anladığımız fokus grup, odak grup tartışmaları ya da derinlemesine görüşmeler, mülakatlar yaparak olayın birazcık daha detaylı anlayabileceğimiz meseleleri çalışmalar da var. Bunlara da nitel araştırmalar diyoruz.
Peki bu alanda yapay zekayı kullanıyor muyuz?
Evet, yapay zekayı kullanıyoruz. Her geçen gün daha çok e, kullanıyoruz. Sanırım önümüzdeki dönem daha da kullanacağız. İşimizin e, büyük bir kısmını yapay zekaya yaptıracağız. Yapay zekanın önümüzdeki dönemde, yani şu içinde bulunduğumuz süreç aslına bakarsanız bir emekleme dönemi diyebiliriz. E, toplum olarak sanayi devrimini biraz ıskaladık ancak yapay zeka ile ilgili özellikle İHA SİHA'ların öncülüğünde bizim ufkumuzu da açan bir sürece evrildiğini gördük. Nitekim her alanda e, yapay zekayı kullanıyoruz ve toplumun da e, daha çok kullanacağını önümüzdeki dönemde ben varsayıyorum.
Peki sosyal medyada yapılan kamuoyu araştırmalarıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Sosyal medyada kamuoyu araştırmaları yapılmaz. Hadi diyelim yaptık ancak onun da e, sınırlılıklarını bilmek gerekir. Nedir bu sınırlılıkları? Sosyal medyayı kullananlar var, kullanmayanlar ya da hangi zamanda kulla, e, bazıları kullanıyor, kullanmıyor, aktif olarak kullanıp kullanmayanlar var. Temelde araştırma yaparken e, önemli olan hedef kitleye e, rastsal bir şekilde erişmektir. O rastsallığın bozulduğu ortamlarda sağlıklı veriler, sağlıklı sonuçlar e, çıkmaz. E, sosyal medyada da e, bir araştırma yaptığınız zaman sadece sosyal medyada sizin erişebildiğiniz kişilerle bir araştırma yapıyorsunuz demektir. O da o sınırlılıklar içerisinde değerlendirilmesi gerekir. Tüm e, topluma yönelik bir değerlendirme yapılması da mümkün değildir onlarla.
Ben de zaman zaman çok denk geliyorum sosyal medyada o mu bu mu diye. Özellikle seçim dönemlerinde kendi cenahından oluşan Toplumdaki kişiler işte kime oy vereceksiniz diye bir anket açıyor ve orada kendi savundukları kişi çok inanılmaz düzeyde fazla oy almış oluyor. E, tabii ki güvenilirliği olmadığını söyleyebiliriz.
Kesinlikle, yani dolayısıyla ha bunların bazıları çok etkileşim alıyor, çok öne çıkıyor falan, ancak o sadece kendi kitlesi üzerinde yapılmış bir araştırma olarak değerlendirmek lazım.
Bazıları da savaş oluyor. Yani iki cenah kitleler arası. <laughs> O çok fazla, hadi buna biraz daha biz yüklenelim falan. Ya, o tarz şeylerle karşılaşıyorum açıkçası.
Yani elbette bunun da bir alıcısı var ama karşılığı yok.
Doğru, çok haklısınız. Peki Türkiye'deki kamuoyu araştırmalarının uluslararası standartlarla karşılaştırdığımızda nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor?
Türkiye'de kamuoyu araştırmalarının daha sağlıklı, daha güvenilir olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendi yaptığım araştırmalar üzerinden gidecek olursam iki bin on dörtten beri yanıldığım bir seçim yok. Çok şükür bu Allah'ın lütfu aynı zamanda, ben buna inanıyorum. Mesela son iki seçimdir, hatta son üç seçimdir Amerikan seçimlerini değerlendiriyorum. Bununla ilgili televizyonlara çıkıp yorumlar yapıyorum. Hatta bazılarında da çok iddialı yorumlar yaptım. Amerikalılar seçim tahminlerinde yanılıyorlar. Biz yapsak daha sağlıklı yaparız diyorum. Tabii oradaki seçim modelleri, seçim sistemlerindeki farklar, oy verme ve buna benzer e, sıkıntıları var. Ama o araştırmaların bir kısmını da online yaptıkları için e, sağlıklı sonuçlar elde edemiyorlar. E, şu an Batı'da yapılan araştırmaların birçoğu online yapılıyor. E, orada da belli ölçüde rastsallığı sağlamaya çalışıyorlar ancak çok sağlıklı sonuçlar alamıyorlar. Türkiye'de tüm dezenformasyon çalışmalarına rağmen e, araştırmalarda, e, işte seçim araştırmalarında özellikle çok isabetli sonuçlar elde ettiğimizi söyleyebilirim.
Peki farklı bir soru sormak istiyorum. Medya gerçekliği yansıtır mı yoksa yeni bir gerçeklik mi inşa eder sizce?
Medya e, gerçekliği yansıtır e, ama doğru bir şekilde kullanırsanız. Şimdi e, İletişim Şurası'ndaydık. Orada biz hakikat peşinde koşan habercileriz dedi e, bir arkadaşım. Diğer tarafta habercilerin bir kısmı da hakikati bükme çabası içerisinde olduklarını görüyoruz. Amerika'da işte yaklaşık yüz yıl önce bir medya karteli var. Onun başındaki kişi işte bir savaş açmak istiyor İspanyollarla. Bir fotoğraf üzerinden bana fotoğrafı getirin size savaşı getireyim diyor. Savaştan beslendikleri için nitekim o fotoğraf üzerinden işte bir kadının işte çıplak arandığı Yalan haber üzerinden bir savaş çıkarıyorlar. Bunu inşa etmiş oluyorlar. Gelelim daha yakın bir zamana. Körfez Savaşı zamanında bir karabatak üzerinde, orada olmayan bir karabatak üzerinde dünyada hadi gençlerin çokça kullandığı duyar kasmak derler ya, öyle duyar kasarak bir şekilde Batı toplumunun ya da tüm dünyanın manipüle edildiği bir sürece tanıklık edildik ve orada milyonlarca insan evinden, yuvasından oldu, çocuklar katledildi. E, ne uğruna? Bu sadece e, Saddam'ın altınları ve Irak petrolleri uğruna e, oldu. E, o noktada da bu sebeple e, hakikat peşinde koşan haberciler için Bush'un o dönemki e, danışmanı ki o zaman e, Amerikan Başkanı Bush'tu. Sizler hakikat peşinde koşan e, aptallarsınız. Size hakikati biz veririz, verdiğimiz şekilde onu işlersiniz şeklinde bir e, bu mealde bir e, sözü vardı. Ben bunu e, Star Açık Görüş'te de e, yazmıştım. E, nitekim bakıldığı zaman gerçekliği yeniden inşa etmek, o post-truth e, çağının e, bir şekilde içerisindeyiz ve bunun üzerinden de ciddi bir algı inşa etmeye, dezenformasyon üzerinde e, yoğun bir e, çalışma yapıyorlar. Nitekim bu konuda biz yine yakın zamana gelecek olursak depremde mesela bir örnek, tek bir örnek, baraj patladı yalanını ortaya atan kişi daha sonra hiç bunu, bu yalanı o kişi söylememiş gibi ortalıkta dolaştı itibarlı bir şekilde. Bunun bedelini hiç kimse sormadı. İsrail'in yaptığı o zulme karşı, oradaki soykırıma karşı farklı farklı servis edilen haberler oldu İsrail tarafından. Her iki konuda da hem Türkiye'deki deprem konusunda de, Dezenformasyonla Mücadele Başkanlığı, İletişim Başkanlığı bünyesinde ciddi çalışmalar yaptı, kamuoyunu aydınlattı. Nitekim İsrail'in yalanlarını da tüm dünyaya Türkiye duyurdu. Bu açıdan bakıldığı zaman Türkiye'nin ve İletişim Başkanlığı'nın, Dezenformasyonla Mücadele Başkanlığı'nın bir hakikat savaşçısı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde e, bu konuda ciddi mücadele ettiklerini de görüyoruz. O, o konudan e, hareketle kendilerini de tebrik etmek istiyorum burada. Oradaki yaratılan e, gerçeklik aslına bakarsanız bazen e, sonuca uğraşılmasını sağlıyor, sessiz kalınırsa, ama diğer taraftan bir hakikat savaşçısı olarak karşılarına dikilirseniz gidebilecekleri bir sınır oluyor. Ondan daha öteye de gidebilmeleri mümkün değil. Şöyle bir atasözümüz vardır, der ki işte doğru çarığını giyene kadar yalan dünyayı dolaşır. Evet, yalan hızlı dolaşıyor. Nitekim yapılan birçok araştırmada, Reuters'ın yaptığı araştırmalar falan var oralarda da en çok yalan habere maruz kalan ülke biziz. Diğer taraftan baktığımız zaman da da başka bir atasözüyle cevap vereyim. Yalancının mumu yatsıya kadar Yanar. Hakikatle karşısına çıktığınız zaman o yalan e, üzerine inşa olunan kartondan e, işte e, binalar e, ya da işte kuleler e, çökmeye mahkumdur.
Algoritmalarla ilgili konuşmak istiyorum biraz da. Sizce algoritmalar bireyin özgür iradesini gölgeliyor mu?
Kesinlikle gölgeliyor. E, şimdi bir haber görüyorsunuz, herhangi bir konuyla ilgili e, tıklıyorsunuz. Hadi diyelim ki haberin kim tarafından servis edildiğine bakmıyorsunuz diyelim. İlginizi çekiyor. İşte yakın bir zamanda bir babanın çocuğunun altını değiştirirken haberi servis edildi ve onun üzerinden o baba linç edildi. Oysa engelli bir çocuğun işte altını değiştirildiği haberi sonradan açığa çıktı. Bu yalan hızlı bir şekilde herkesin önüne girdi ve bazıları bunu, bu tür haberleri kasıtlı bir şekilde yapıyorlar. Bunun iki amacı var. Birisi bu tür haberleri ortaya çıkaranların birileri bir şekilde organize kötülük yayıcılar diyebileceğimiz bir amaçla yapıyorlar. Diğerleri de işte belki cehaletlerinden bir, birkaç like almak, efendim etkileşim kasmak, yine gençlerin tabiriyle söyleyecek olursak etkileşim oluşturmak için yapıyorlar diyebileceğiz. Ama ancak bu noktada da işte medya okuryazarlığı oldukça önemli. İşte yankı odaları denilen, aslına bakarsanız benim e, aynalı odalar dediğim e, bir e, yapı var. Bunun içerisinde baktığınız zaman bir haberi tıkladığınız zaman o haberin değişik versiyonları sürekli sizin önünüze, karşınıza çıkıyor. Bir oda içerisinde etrafınıza baktığınızda nasıl kendinizi görüyorsanız aynalı odada da o haberin farklı yansımalarını görüyorsunuz. Farklı boyutlarda yansımalarını görüyorsunuz. Algoritmaların böyle bir etkisi var. Ama bu konuda da işte e, teyit mekanizmasının e, hızlı bir şekilde işlemesinde çok e, kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Peki algoritmaların e, kamuoyu araştırmalarında manipüle etme gücüyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Nasıl önlemler alınabilir?
Böyle bir amaçları var. E, algoritmalarla kamuoyu araştırmalarında manipüle etmeye çalışıyorlar. Uzun zamandır bunu yapmaya çalışıyorlar. Özellikle e, sosyal medyanın hayatımızda çok etkin olduğu dönemden beri bunu işte e, gezi olaylarında e, denediler, on yedi yirmi beşte denediler, darbe girişimi esnasında denediler, denediler, denediler ancak e, başarılı olamadılar. E, bugün başarılı olamamaları yarın başarılı olamayacakları anlamına gelmiyor. Çünkü artık e, bir e, uzvumuz olarak karşımıza çıkıyor telefonlar ve bu telefonlardan dünyayı okuyoruz, haberleri okuyoruz, işimizi buradan takip ediyoruz ve buradan gelen veriler problemli olarak gelmeye başlarsa o zaman o algoritmaların bir şekilde toplumu etkileyebileceği gibi araştırmaları da etkilemesi mümkün. Bu noktada da özellikle işte yüz yüze araştırmalar, efendim Daha gerçek kişilerle yapılabilecek araştırmaların çok daha sağlıklı nesnel verilerle analizlerin oldukça kıymetli olduğunu görüyoruz.
Teşekkür ederim. Son bir soru olarak şunu sormak istiyorum size. Bu anket sonuçlarının topluma etkisi üzerinde sizi böyle çok etkileyen bir anınız var mı? Herhangi bir olay?
Ben yaklaşık otuz yıldır bu işi yapıyorum. Öğrenciyken başladım ve çok büyük keyifle yapıyorum.
Hiç unutamadığınız bir gün, bir an.
Kendi üzerimden bir değerlendirme yapayım. Ben toplumun işte bu otuz yılın yirmi küsur yılını farklı bir iktidar içerisinde geçirdim ve ben bu işi anketörlük yaparak başladım. Benim rahmetli babam imamdı. İşte birçok köyde, şehirde imamlık yaptı ve dar gelirli bir ailenin evladı olarak doğdum. Bu iş benim hayatımı değiştirdi. Şöyle değiştirdi. İlk başladığımda benim önümde tek bir seçenek vardı. Ancak küresel araştırma şirketlerinin taşeronu olabilirdim. Erdoğan nasıl bu milletin önünü açtıysa benim de emeğimle, efendim çabamla bir yere gelebilmemin mümkün olduğunu gösterdi ve iki bin on dörtten beri de Türkiye'nin en iyi sonuçlarını veren araştırma şirketi olarak karşınızda bulunuyorum. Dolayısıyla Anadolu insanının fırsat eşitliğiyle öne çıktığı bir sürece şahitlik ettim. Burada da bunu söyleyebilirim. Daha spesifik örnekler elbette var sizin dediğiniz gibi ama nedense ben bunu anlatmak istedim.
Çok teşekkür ederim. Biz de bu hakikat yolculuğunuzda size kolaylıklar diliyoruz.
Sizlere de, çünkü siz de hakikat savaşçısısınız İletişim Başkanlığı olarak o e, özellikle hem dünyada e, birçok alanda da e, hakikatin duyurulması ile ilgili özellikle İsrail'in soykırımındaki yaydığı yalanları duyurma noktasında da çok büyük işler e, yaptılar. Hem e, bu noktada e, Cumhurbaşkanımızın alan açtığı noktada Fahrettin Altun'a, İdris kardeşe ve sizlere de çok teşekkür etmek isterim tekrar. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hilmi Bey, bugün bizimle birlikte olduğunuz için, çok kıymetli değerlendirmelerinizi bizimle paylaştığınız için tekrardan çok teşekkür ederiz. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalın.
VoiceOver adlandırılan. We establish from this uh,